Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize, hayatımıza dahil olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Şimdiden izleyeceğiniz için ya da sonuna kadar izleyeceğiniz için. Ee, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Şükür hamdolsun. Ee, bugün Ramazan'ın son günü, yani orucun son günü ve Arife günü. Ee, bir yenisini daha Allah inşallah nasip eder. Çok güzel geldi, geçti. Çok hızlı geçti. Bu sene böyle daha da hızlı. Herkes aynı şeyi söylüyor. Bilmiyorum neden. Dün neler yaptık? Ee, şöyle gördüğünüz gibi saçlarım boyandı. Sağ olsun arkadaşım boyadı. E, kuaföre gitmiyorum yani, gerek görmüyorum. Pahalı geliyor. Yani ona vereceğim parayı diyorum başka bir şey, evimin ihtiyacını alayım. Ben böyle bir kafadan e, insanım. Hani e, biraz daha geri kafalık gibi düşünebilir. E, eşim e, git diyor, yani Allah için bir şey diyemem. Ama ben kendim gitmiyorum. Ondan sonra e, bugün için ne yaptık? Sahurda Damla Su sahurda kalkmadı. Yalan söylemeyeyim. Ee, babası saat yedi gibi gidiyor. yedide kalktı. Damla Su da kalktı. Bir şeyler atıştırdı işte. Ondan sonra e, saat sekiz buçuk gibi yattık. Bir iki saat daha uyuduk. Şimdi lavaboda kendisi. Dün akşamdan biz Damla Su'ya bir şeyler almaya gittik. E, muhterem kendine aldı. E, bir pantolon bir de gömlek tarzında. Ben bir şey almadım. E, bir yere çok çıkmayacağız. E, var olanları giymeyi düşünüyorum. Belki bayramdan sonra ihtiyacım olan eksik bir şey almak istiyorum. Ondan e, en önemlisi Damla Su'ydu. Damla Su'yu aldık. Damla Su'nun ihtiyacı olan şeyler yine. Mesela ayakkabısı yoktu. Günlük böyle giyebileceği. Ayak e, numarası bir anda böyle e, bir numaramım artık işte otuzdan otuz bire hemen geçti. E, yani şey derler bizim buralarda. Çocuğun yediği helal, giydiği haram. Hani çok fazla eşya almayın derler. Ayakkabı konusunda da hassası zaten, hani yürümeye e, yeni başladığı için hani biraz daha ortopedik olsun istiyoruz. Şöyle bir ayakkabı aldık. Ben pembe olsun dedim. Geçen sene bu ayakkabısından vardı. Çocuk hiç giyemeden e, ayağı büyüdü. Ayakkabı sapasağlam kaldı. otuz bir numara. Orada denedik. Güzel pembe. Fiyatı söylemeyeyim. Aşağı yukarı e, biliyorsunuzdur, çok pahalı artık. Her şey pahalı. Bir kilo çorap aldım ona. Buz çorap, böyle hava biraz daha ılık olacak gibi. Reklam değildir.
Sadece ona alışveriş ettik sayılır. Şöyle e, boydan bir elbise düşünüyorduk ama artık Damla Su'nun yaşı büyüdüğü için hani biraz daha böyle beş, altı, yedi, sekiz yaşları daha çok elbiseye yönelikti yaş grubuna göre. E, Damla Su genç kızlığa doğru adım atıyor artık. Şöyle bir etek aldık. Etek hem e, alt arkadan şort hem de önden etek. Bu şekilde. Gayet de güzel. Ve üstüne de crop giyiyorlarmış artık gençler. Damla Su da genç bir kız artık. Şöyle güzel kumaşı böyle fitilli üstüne şu şekilde renk uyumu da güzel. İnşallah sağlıklı günlerde giymeyi nasip eder. Ee, herkese de Rabbim alım gücü versin. Benim gözüm de genelde hırdavatta, böyle mutfak gereçlerinde. Ee, her ilde vardır. Yani Türkiye'nin her yerinde bu e, çim malzemeleri satan hani A V M'ler var. E, hep böyle ne alırsan yüz lira, elli lira. Benim de ihtiyacım olan şeyleri aldım. E, cezvem yoktu. Böyle günlük kullanabileceğim cezve istedim. Ve şöyle şu şekilde yumurta kaynatmak için ya da sütlük tarzında. Şöyle üçlü cezve. Bunlar mesela ne alırsan yüz lira. Bunlar da benim ihtiyacım olan şeylerdi. Benim gözüm böyle kıyafette falan değil. Genelde mutfak gereçlerini çok ve çok seviyorum. Tepsim yoktu. Ee, kahve ya da çay tepsilerim kırılan vardı, bozulan vardı. Yani on yıldır kullandım. Şöyle ikili tepsi aldım. Bu şekilde. Şu ön etiketini çıkaracağım. Bunu da hani böyle misafirlikte, misafir geldiğinde kullanayım diyorum. Şöyle saklama kabı aldım. Bunu da özellikle büyük almayı tercih ettim. Okula falan hani bir şey götürürsek hani yiyecek içecek bu şekilde büyük olsun diye düşündüm. Yine bak böyle bu dört tanesi yüz lira. Gayet de uygun bence. Şimdi böyle bu şekilde dün akşam alışveriş ettik. Bugün daha yoğun olur diye hiçbir yere çıkmayı planlamıyoruz. Çünkü ben e, sanırım hani yavaş yavaş böyle temizliğe başlayacağım gibi, başlarsam da bitirebilir miyim bilmiyorum. Ben muhterem varken, evdeyken çocuğa o bakar. Ben de temizlik yapmayı planlıyordum. Bugün e, montaj çıktı maalesef. Aydın'a doğru gidiyor, İzmir dışına, İzmir il dışına. Ondan dolayı ben yine Damla Su durduğu süre, çünkü Damla Su e, benle olduğunda sadece gezmek istiyor. İşte e, o ağladığında da ben iş yapamam. İlla gezmek için ağlar. Ondan dolayı yapabildiğim kadar onunla beraber oyalana oyalana dokuz on, on tane yakın kapı var arkadaşlar.
Ondan sonra bir, iki, üç, dört camımız var. Ee, perdeleri atmayı planlıyorum. Hepsi yavaş yavaş ama. Bir de mutfak dolaplarının içlerine gireceğim. Ee, bunu da e, sizinle beraber yapabilirsem şöyle hızlandırılmış şekilde bakalım. Arkada da geçen sarma sarmıştım. Dolaptaydı. Şimdi pişiriyorum. Biber dolması ile yaprak sarması. Akşam menümüz bu. Yanına da bir çorba planlıyorum. Tarhana filan iftarda. Bir de bugün mezarlığa gitmeyi düşünüyorum. Bakalım Allah nasip ederse. Şimdi e, çamaşır atmıştım makine, onu asacağım. E, kuruyan çamaşırlar var, onlar katlanacak. Ev işi bitmiyordu, bitmiyordu, bitmiyordu. Yapacak bir şey yok. Sadece damla su sağlıklı olsun yeter arkadaşlar. Birazdan görüşürüz.
Arkadaşlar size şeyi söyleyeceğim. Kullanmadığınız peteklerin üstünü ben sildikten sonra böyle kıştan yaza girerken, zaten biz kış döneminde de kullanmadık. Bu şekilde streçle kapatıyorum. Toz girmiyor. Ee, biz dört senedir bu petekleri kullandığımız halde için, iç temizliğini hiç yaptırmadık. Çünkü hep temiz. İçine doğru e, biz ki e, özellikle yaz döneminde hep pencereler açık olduğundan sıkıntı olmuyor. Şimdi ben bu kapı pencereleri buradan sildim. Bir de şimdi dışarıdan da silelim bakalım.
Arkadaşlar ara verdim. İnanın mahvoldum. Ee, Ramazan hani niyetli olmasam daha devamını getireceğim de. Çoğunu bitirdim sayılır. Şimdi Damla Su'ya ben biraz çorba yedireceğim. Ondan sonra ee, bakalım daha kaç tane var. Şöyle göstereyim. İleride e, oda oda gidiyorum. Yani girdiğim odanın bütün ayrıntılarıyla hani tozunu, yeri, yukarı her şeyini almaya çalışıyorum. Ondan dolayı biraz ayrıntılı oluyor. Ev çok geniş. Allah herkese böyle isteyene geniş geniş evler nasip etsin ama inanın temizliği çok zor. Ee, kaç tane oda var? Mesela ilerideki kullanmadığım odaları da temizlemek zorundayım. İlerideki yatak odasını temizledim. Salonu temizledim. Camlarını sildim. O kapıları sildim. Ee, ilerideki banyonun kapısını sildim. Şu tuvaletin kapısını sildim. Yattığımız yatak odasının kapısını sildim. Salonun kapısı silindi. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kapı silmiş oldum. Geriye bir, iki, üç, dört, bir de e, şu balkona çıkan kapı onla bir, beş tane kaldı. Bunu bugün erteliyorum. Burada da biliyorsunuz şurayı, şu odayı da camlarını sildim. Ee, ondan sonra şöyle arkadaşlar e, her yere bir makine tuttum. Tozunu aldım. Ee, şu örtüleri şimdi makineye attım. Ondan sonra perdeleri atacağım da perdelere boyum yetişmiyor. İndirip e, sökmem gerekiyor. Damla su da şöyle kudurmuş vaziyette. Delirdi delirdi. Ondan dolayı ara vermemin nedeni de sonra devam edeceğim. Belki iftardan sonra da yapabilirim. Ee, mezarlığa gitmeyi planlıyoruz. Bakalım nasip olursa. Aşkım. Ahmet aferin. İnanın çocukla çok zor. Ben e, muhterem olduğunda yapmayı planlıyordum. Hiç kimsem mi yok diyeceksiniz. Ya şu durumda herkesin işi gücü var. Kimseye gel de damla suyu e, bak ya da işte yardımcı ol denmiyor. Bir tane kadın tutmaya kalksın düşünün, on bir tane kapı saydım. on bir kapı, dört cam. E, bir de her yer böyle dolap içi, dolap dışı temizlenmeye kalksa inanın e, sanırım bir beş altı milyar alır. Ondan ben yavaş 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 yapayım daha detaylı olarak. E, en azından e, kendi gözüm gördüğünce dinlene dinlene yaparım diye düşünüyorum. Bu videonun devamı gelecek. Burada bitireyim bu videoyu. Çok uzun olmasın. Temizlik vlogu, e, bayram temizliği diye bir geçsin. Sonra ikincisine devam ederiz. Diğer kapılarla pencereleri. Ondan sonra cam balkonu falan da sileceğim. Bir de mutfak dolaplarının içine girmeyi planlıyorum. E, bizi severek, beğenerek izleyen herkese sevgiler, saygılar. İkinci vlogu başlattığımda mezarlıktan belki başlayabiliriz. Görüşürüz arkadaşlar. İyi